Herkese merhabalar, ben Serhan.
Ben de, ben de Demir.
Bugün bu ürün incelememizi Demir'le birlikte yapıyoruz. Çünkü bu ürünü Demir'e aldık.
Benim.
Demir'in. Demir'in daha önce beyaz bir kulaklığı vardı. Onu da incelemiştik. E, kablolu.
Evet, incelemiştik. Daha önce kaliteli kullanıyordum.
Ama onu Demir biraz
Şimdi bozuldu.
bozuldu. Biraz kablosu galiba kırıldı ya da koptu. E, bir kulaklığından ses gelmemeye başladı.
Galiba. Şey, galiba şey oldu.
Ne oldu?
Baba, kulaklık tamircisi tamir edebilir.
Hmm.
Kulaklığın şurası birazcık açıldı.
Ha. Ben de o yüzden dedim ki bu kabloyla falan Demir'i uğraştırmayalım. Kablosuzundan alalım. Yine uygun fiyatlı bir ürün olan Polosmart markasının.
Evet. Böyle göstereyim şöyle.
Evet, göster. Kameraya yaklaştır, göster.
Böyle.
Hı, birazdan kutusunu açacağız seninle, değil mi?
Evet, hem de kablosuz bu.
Kablosuz. Ama istenirse
O istenirse pili bitirse biterse he, sonra kablolu dönüşebiliyorsa işte sonra sonra
hı, biterse din, hı, kullanabiliyorsun. Kablolu kullanın.
kullanabiliyorsun. Bitmiyor pil yani, Allah.
Şimdi ürünü hemen hızlıca kutuyu açmadan kutunun üstündeki ürün özelliklerini ben size okuyayım. Kaç saate kadar kullanım ömrü var bunun? Pili tamamen doluysa.
beş
Bravo. Dersini iyi çalışmış.
beş saat beş saate kadar kullanabiliyorsun. So, pili biterse kabloya bağlayıp yine pilini çalıştırabiliyorsun.
Evet. Başka kart takılabiliyor. O kartın içine müzik koyabiliyorsunuz ve onu dinleyebiliyorsunuz.
Hı, evet. Sonra dinleyebiliyorsunuz. Aynı bilgisayardan bir şey dinler gibi yani o.
Evet. Bantlarını açamadım. Şöyle bir kalemden.
Açamamış babam bantlarını.
Evet, kutuyu sen aç. Al şuradan birazcık.
Bu ne?
Kutu açılışımız Demir tarafından yapılıyor.
Baba. Baba biliyor musun ne dedim biliyor musun?
Hı.
Bu ne diyordu kalem.
Bu ne mi diyordu?
Bu ne?
Çıktı mı? Kutusundan çıktı. Kut.
Kulaklığım.
Bak, içinden bir de şarj etmek için kablo çıktı. Gözüksün. Yani şurada dursun.
Baba açılmıyor.
Açılmıyor mu? Açılır açılır.
Böyle şak diye açılıyormuş.
Bir ses çıktı. Elin acıdı mı? Yok.
Hayır.
Heh.
Bak açılabiliyormuş.
Evet. İlk izlenimin nasıl? Güzel mi?
Hı hı.
Çat! Oradan da bir ses geldi.
<laughs>
Oo, bayağı yakıştı Demir'e ya. Kafana da oldu sanki. Güzel oldu değil mi? Beni duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum.
Peki şimdi şöyle yapayım. Bunu alıyorum kafandan. Malzeme kalitesine bakalım. Şöyle bir. Güzele benziyor. Biraz sert plastik ama üzerindeki boya kaliteli bir boya olduğu için sanki böyle bir şey kaplıymış gibi duruyor.
Baba üzerindeki düğmelere bakabilir miyim?
Heh, onları anlatacağız, sıra gelsin. Bu düğmeleri sen anlat. Üzerindeki düğmeleri ben size bir şu biz anlatırken yakın planda göstereceğiz.
Şurada bak. Şurada şurada.
Evet, sen anlat, ben onu yakın plandayken üstüne koyarım. Bu ne işe yarıyor?
Aç kapa işe yarıyor.
Bu
Durdur devam ettir işe yarıyor.
bu
Sesi arttırma bu da. Bu da sesi azaltma.
evet.
Görüşürüz.
<laughs> Üç tane daha delik var burada. Bu delikleri anlatalım mı?
Hı hı.
Bu deliğe kart takıyoruz.
Bu, bu deliğe micro S D kart takılabiliyor.
Takınca ne yapıyorsunuz? Müzikleri yüklerseniz oradan müzik dinleyebiliyorsunuz.
Evet. Dinleyebiliyorsunuz. Şarj edici. Bu da buradan şarj edebiliyorsunuz. Buradan.
Buradan da kulaklığı takıyoruz işte. Hani kablolu olursa bunu.
Hı hı, evet. Kablo, kablosunu alayım mı?
Kablolarını incele. Al bakalım. Hı.
Kablosu. Ding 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 ding.
Güzelmiş.
Baba, oy, kablo kolum kadar.
Oo. Evet, kablonun uzunluğu demirin iki kolu kadar.
Oy, benden bile uzun.
Yani şöyle baktığın zaman bir buçuk metre var mı?
Şu kadarcık ya.
Vardır yani.
Of be.
Bir buçuk metre vardır herhalde. Bu kadar da hayli hayli yeter. Diyelim ki bunu telefonunuza takıyorsunuz bir ucunu ya da tabletinize.
Baba.
Diğerinde şuradaki yuvarlak boşluğa demir takıyor şimdi. İşte gördüğünüz gibi buraya taktıktan sonra piliniz bitse de bu ucunu da o ucu da o kadar uzaklıkta bir yere takabilirsiniz.
Böyle. Şurası. Baba. Şunu şey olduğunu düşün.
Telefon ya da tablete.
Hı.
Şimdi ben hemen hızlıca özelliklerini sayayım mı Demircim? Bu kulaklıkla aynı zamanda telefon görüşmelerinizi de yapabiliyorsunuz. Kulaklığın üstündeki butonlardan görüşmeyi başlatıp sonlandırabiliyorsunuz.
Böyle böyle ses çıkıyor aynı anda.
Hmm. Şu an ses Demir'den çıkıyor tabii.
<laughs>
<laughs> beş saate kadar kullanım ömrü var. Demir'in de söylediği gibi. Ne kadar uzaktan Bluetooth'unu şeyini alıyor? Ne kadar uzaktan kablosuz kullanabiliyordunuz?
on metre.
Dersini yine çalışmış bir Demir. Katlanabiliyor. Katlanabildiğini de gösterelim istersen.
Çat diye ses çıkacak.
Ha, katla bunu da. Evet, şu kablosunu da sökelim ki. Ha. Evet, çat çat.
Çat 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 ses çıkıyor.
Şöyle.
Biraz korkutucu olabilir ama çünkü kırılabiliyor bazen o.
Hmm, kırılıyormuş gibi mi geldi ses sana?
Kırılabilir. Evet.
Evet, biraz sert.
Çat.
Yumuşaklığı güzel. Bak şuraların iç yumuşaklığı bak bakalım güzel. İçinde bir de file var. Bunları tabii yakın çekimde size gösteririm birazdan. Bunları bakarken. Rahat mı? Tak bakayım.
Trambolin gibi ya.
Trambolin mi? Rahat mı? Evet. Şimdi buna bir de ses bakalım nasıl şey yapacağız. Ben bunu bir telefonuma bağlayayım. Şimdi biz bunu şarj ettik ve geri geldik. Bir yarım saat kırk dakika falan şarj oldu.
Evet.
Şu an üstteki açma kapama tuşuna üç saniye basılı tutarsan açılıyormuş Demircim. Sen açıp basıp basabilir misin? Hah, tamam, bırak şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi kırmızı ve mavi ışıklar yanıp sönmeye başladı. Bu ne demek? Bağlanmaya hazırım demek. Bekliyoruz şimdi. Evet, Polosmart F S on dokuz modelimizin adı bu. Bluetooth'ta da aynı şekilde çıktı. Evet ve bağlandı. Evet, müzik. Şöyle çekeyim. Belki geliyordur. Evet, bunu şu an Demir'e takacağım. Demir, hazır mısın? Güzel ses geliyor mu? Duymuyor beni. Güzel geliyor mu kulağına? İyi mi ses?
Duyamıyorum.
Duyamıyorum. <laughs> Çok mu sesi var?
Duyamıyorum, duyamıyorum. Duyamıyorum şu an arkadaşlar.
Gitti. Şimdi şarkıyı buradan durdurmayı deneyelim. Bunun üstündeki butonlardan.
Baba.
İzleyenler de dinlesin diye mikrofonu tutuyoruz değil mi? Sesin nasıl oldu? Şimdi sesi en sona alıyorum. Durdurmayı deneyecektik. Şuradan bir durdurma ve devam ettirme tuşu var. Demir sen bas ona, ikincisine.
İkincisini hangi tuşa mı?
Hı hı.
Hangi tuşa basıyorduk?
Aynı tuş şuna. Heh. Evet, bas bakayım. Devam edecek mi? Ama kapatma tuşuna bastın yanlışlıkla.
Durdu.
<laughs> Kapandı şu an, dur. Bluetooth dört nokta iki.
Hangi tuşa basıyorduk durdurmak için? Baba.
Şimdi teknik özelliklerini söyleyeceğim.
Baba seni duyamıyorum.
O kadar çok sesi var. Ama şunu söyleyeyim, en son seste biraz hani çok baslı bir şeyde biraz şey yapıyor, patlama ve en üstte, ama bir tık kıstığın zaman güzel iş görür. Bluetooth dört nokta iki versiyonuna sahip. iki saatte şarj oluyor tam şarjı. E, bekleme süresine on beş saat demişler. Kapsama alanına da on metre diyorlar. Tabii bu on metre tamamen açık bir alan olması gerekiyor büyük ihtimalle. üç buçuk milimetrede jack girişine sahip. Az önce bahsettiğimiz gibi. Harici de kart girişine sahip. M P üç müzikler koyarsanız herhangi bir şeye bağlamadan da dinleyebiliyorsunuz. Bu Polo Smart'ın F S on dokuz modeli. Gerekli yerlere bakıp şey yapabilirsiniz. Bunun fiyatına da altmış lira falan olması lazım. Böyle arkadaşların kullanması için gayet güzel bir ürün. Hem uygun hem kablosuz. Kablolu olunca daha önce de kullandığımız için söylüyorum, hırpalandı. Ee, <laughs> korktum mu? <laughs> Ses seviyesi gayet yüksek, gayet başarılı. Ama dediğim gibi çok böyle kaliteli müzik dinleyeceğim, bütün dipteki de detayları duyayım istiyorsanız değil tabii ki. Yani altmış liraya bunu kimse size vermez. Ee, ama böyle arkadaşların çizgi film, tabletten çizgi film izlerken dinleyebileceği güzel bir kulaklık. Biz de o amaçla aldık zaten. <laughs> Kablolu olması yakışıklı arkadaşın zorlanmasına sebep oluyordu. Buradan müziği açıp kapattığımız gibi sesini de azaltıp arttırabiliyoruz. Bir sonraki şarkıya geçebiliyoruz ya da bir önceki şarkıya geçebiliyoruz. Bunları kullandıkça öğrenirsiniz. Evet, basılı tutunca aşağıya gidiyor. Bir kere basarsanız da şarkı değişiyor. Ben bence güzel bir kulaklık. Yani burada da güzel şık duruyor. Benim bu kulaklık hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Demir?
Dinlemek istediğim bir şey var mı? <laughs> Gördüğünüz gibi ürünün alıcısı üründen gayet memnun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Demir?
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Başka videolarda hoşça kalın.
Görüşürüz. Aşağıya gidiyorum.
Aşağı yorum yazsınlar.
Aşağıya yorum yazın.
Evet, şu an Demir aşağıda yorumları okumaya gitti.
Görüşürüz.
<laughs> Güle güle.
Hoş geldiniz.
<laughs> Tam bir troll. <laughs>